Şimdi bayrama her zaman bir hafta kala bizim işlerimiz gayet yoğun oluyor. Bu yoğunluğu önlemek için müşterilerden talebim önce randevu alsınlar ve bayramdan bir gün, iki gün önceden gelmeleri kendileri için daha iyi olur. Çünkü Arefe günü yoğunluk yaşıyor. Yoğunluk olduğu zaman hem esnafımız zor durumda kalıyor, hem müşteriler zor durumda kalıyor. Bu zor durumda kalmamaları için randevularını oluştursunlar. Bayramdan zam gelmeyecek. Biz ikinci ayın başında tarifelerimizi aldık. Tarife ücretlerimizi aldık. Yalnız saç tıraşı 150 lira, sakal tıraşı 100 lira, saç yıkama fön 50 lira. Bunu topladığın zaman 320 lira oluyor. Ki esnafımızın birçoğu da o parayı almıyor. Yerine göre, müşterisine göre indirim de yapıyoruz yani. Bundan da bilginiz olsun. Bayramda zam yok. Biz yılda ya bir ya iki zam alırız. Yani bayrama özel hiçbir zaman biz zam yapmadık. Serbesttir. Pazar günü bile açan açar, kapatan kapatır. Bayramın birinci günü kapalıyız. Bayram ötesi de açmak isteyen üyelerimiz açabilirler. Esnafımın bayramını kutluyorum. Bayan kuaförleri, güzellik salonları. Hepimiz bayramımız mübarek olsun. Müşterilere, gelen müşterilere özveriyle karşılayalım. Sıkıntı yaşamamak için kendinizi de sıkıntıya koymayın, randevu oluşturun. Birçok esnafımız şu anda randevudan çalışıyor. Bu randevu da hem esnafımızı mağdur etmiyor, hem de müşteri saatlerce beklemesini mağdur etmiyor.